Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz. Ne? Şarköy elli dokuz.
Anlamadım.
beş, dokuz, elli dokuz. beş ile dokuzu topluyorsun, topla. Kaç yapar?
Çok yapar.
on dört. on dörde sıfır ekle. Ne yaptı?
Keçi olur. Keçi.
Bugün ayın kaçı?
Keçi. Bravo Hasan abi. Şarköy elli dokuz. <laughs> Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Görüyorsunuz artık Şarköy sokaklarını. Hangi sokağa girersen gir artık araba dolu. Bu ne demek oluyor? Şarköy dolmaya başladı. Daha da devam ediyor. Ben bu videoyu çektiğim günden yaklaşık iki ya da üç gün sonra izliyor oluyorsunuz ortalama. Öyle. iki üç gün içinde bile Şarköy'e gelen insan sayısı gittikçe artıyor. Bakın sağlı solu sokaklara zaten fark ediyor. Ben şuradan da anlıyorum Şarköy'ün dolduğunu. Cuma günleri, mesela bugün cuma. Cuma günleri camiye gittiğim zaman camide bakıyorum doluluk oranına. Artık içeride doldu, millet artık dışarıda namaz kılıyor. Demek ki cemaat artmış, insanlar bayağı bir gelmiş. Oradan da belli oluyor. Evet, Rüzgar Sokak. Rüzgar Sokağın müdavimleri var zaten. İsa arkadaşımız orada gelmiştir belki, bilmiyorum ama. Neyse. Şöyle bir kısa tur yapalım. Şarköy'ü dolaşalım biraz. Bu aralar hep Kovalık tarafına yolum düşüyor. O taraflara gidiyorum genelde ama ara ara da bu tarafları çekmekte fayda var. Değişiklik olsun. Genellikle biliyorsunuz köpek olmayan sokaklara daha çok giriyorum. Köpeklerin olmadığı yerlerden geçmeye çalışıyorum. Sıkıntı yaşamamak için. Onun da sebebi tek elle bisiklet kullanıyorum. Tek elimle de telefon tutmaya çalışıyorsun. Ondan dolayı korumasız kalıyorsun. Ama bazı metotları geliştirdim.
Köpekler saldırıya geçince, koşturmaya başlayınca direkt bisikletten, bisikletten aşağı iniyorum. O koşmaları hemen anında kesiliyor hayvanlar. Biraz hızlanalım bakalım şu buraya çıkmak için. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Az kaldı. Hoppa, çıktık. Çok şükür. Son zamanlarda onu denemeye başladım. Bakıyorum üç beş tane ufak tefek köpek bana doğru harekete geçmişler. Beni koşturuyorlar. Kaçmıyorum. Kaçarsam daha çok hararetleniyorlar. Bisikleti durduruyorum, iniyorum. Hemen geri adım atıyorlar. Ya amaçları oyun oynamak herhalde. Orada da var bir kuçu. Şu uzaktan geçelim. Sevdim seni. Evet, burada bile trafik şu anda. Şuradan bir Abdullah Bey'e uğrayacağım. Telefonla konuştum, kendisi şu anda evde yok. Ona küçük bir emanetim var, onu bırakacağım. Ondan sonra aşağıya doğru ineriz. S S K sahilin oralara falan biraz. E, şort da giydim altıma. Deniz sezonu belki açabilirim. İşte havuz sezonu mu açsak, açsak burada? Millet havuza giriyor. Burada yollar bayağı bir bozuk. Hmm, buraya mıcır da dökmüşler. Çamur olmasın diye. İyi fikir. Eskiden böyle değil. Mıcır yoktu. Ama bisiklet de zor gidiyor mıcırda. İşte işin kötü tarafı da o. Dur bakalım köye lan. Hoppa.
Dönüşe geçtik. Geçtiğimiz yıllarda buraları boştu. Bakın ne güzel evler yapmışlar. Aslında bu benim çekmiş olduğum videolar kısmen belgesel niteliği taşıyor. Yani boş olan yerler ileriki yıllarda doluyor, binalar yapılıyor. Eski hali nasıldı acaba diye düşünebilirsiniz buraların. Bizim videolar belki o işe yarayacak ileride. Atıyorum on sene sonra, belki yirmi sene sonra. Şeyden biliyorum çünkü. Zaman zaman Bursa'nın eski fotoğrafları bin dokuz yüz elli altmışlı yıllarda, yetmişli yıllarda çekilmiş olan fotoğrafları bazı yerlerde sergileniyor. Tabi o yıllarda görsel olarak video falan yok. Olmadığı için de fotoğraflar bile eskiyi ve şu anki günümüzü kıyasladığın zaman aradaki farkı çok fazla ortaya koyuyor. Allah'ım sana çok şükür ya. Hava rüzgarlı. Ama öyle soğuk değil yani, güzel. Dut ağacından dutlar dökülmeye başlamış bile. Yemiyor kimse. Ben dutu çok severim ama yenecek gibi de dut görmedim şu ana kadar. Hepsi minik minik.
Bursa'da Badem'de bir yer var. Eski Mudanya yolu. O yol üstüne dönemin Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk dut ağaçları diktirmiş. Eskiden demir yolu oradan geçiyormuş. Bir de çok yavaş gidiyormuş demir yolu. O kadar yavaş gidiyormuş ki. O yavaşlıktan dolayı millet yol boyu giderken hem dut yiyormuş hem trene binip gidiyormuş. Eski fotoğraflarını falan gördüm. Öyle nostaljik şeyler var. İşte o dut ağaçları çok büyüktü, iri böyle. Kana kana dut yiyordum ya. Buralarda parke taş falan yoktu. Buralara parke taşlar yeni yapılmış. Bakın bu kablolar da fiber internet kabloları. Fiber internet kabloları çekiliyor. Turuncu olan kablolar geçen gün sordum, araştırdım. Turuncu olan kablolar fiber internetin alt yapı olarak geçen kabloları. Bazı yerlerde yukarıdan giden kabloları da oluyor fiberin. Onlar turuncu olmuyor. Orada arkadaşlar çalışıyorlar. Fiber internet kablolarını çekiyorlar. Yani Şarköy'de bundan sonraki dönemde ne zaman olur bilmiyorum. Ama fiber internet kullanılacak. Bizim binamıza da çektiler. Her daire başına kadar fiber kabloları çektiler. Lakin daha hizmet vermiyorlar. Başlamadılar. Eksiklikleri var. Onlar da tamamlanacak. Artık ne zaman olur bilmiyorum. Yakın bir zamanda eğer olursa. Marmara otuz beşmiş buraları. Bayağıdır gelmiyorum buralara. Durum ne alemde hiç bilmiyoruz. Gidiyoruz işte şu tarafa doğru bir gidelim. Oradan S S K'nın o taraflara inelim. Deniz sezonu açalım. Böyle kendi güvence olmayanlar üç tekerlekli bisiklet kullanıyor. Düşme tehlikesi falan yok. İki tekerlekli bisiklet kullananların düşme tehlikesi var. Allah korusun. Ben de en az üç beş defa düşmüşümdür. Hatırladım. Buradan aşağı mı ineyim, biraz daha gideyim mi? Gideyim ya. Gidelim. Marmara otuz sitesi.
Köpek görene kadar gidelim. Şöyle çevrili olan sitelerin genelde çoğunun ortasında yüzme havuzu falan da oluyor. Ya sitelerde yüzme havuzu olması güzel bir şey belki ama bana göre çok sağlıklı değil ya. İlaç da atsanız, şey de atsanız su değişmiyor yani. Aynı su dönüyor. Ama deniz öyle değil yani. Koskocaman lebi derya. Deniz farklı abi. Havuz gibi değil. Havuz bence sağlıklı bir şey değil. Burada da çok güzel turunculu evler yapılmış. Neymiş isimleri? İlayda'mış. Ali Kaya Akkoç sitesi. İlayda Park evleriymiş bunlar. Burası cam, cam gözler tabii. Güzel. Buralarda parke taş falan yok da. Parke taş yoktu. Şimdi parke taş falan yapılmış bu sokakta. Çocuğu var. Marmara otuz altı buradaymış. Sorsanız bana Marmara otuz altı nerede diye vallahi bilmem. Karşıma çıktı şimdi. Hangi birinin aklını tutacaksın ki abi? Bir dünya Marmara var. Burada parke taş bitti. Toprak yol var. Az daha gideyim ama bu videomuzu burada bitireyim. Bir başka video daha çekelim. on iki on on iki dakika civarı herhalde. Tam hatırlamıyorum ama. Neyse, bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Zaten bir sonraki videoda buradan devam olacak.